Herkese merhaba. Bakın bu arka kampana zamanında bazı işlemlerle modernize edilmiş, toparlanmış. Şu an gördüğünüz gibi gayet sağlam, düzgün durumda. Fakat iç tarafını çeviriyorum. Bakın, görüyor musunuz çatlakları? Bakın metal çatırdamaya başlamış arkadaşlar. Ve bunlar hani keskin. Yani bu kampana içeriden çıtlamaya başlamış. Zaten orijinal değil. FA'nın kampanası. Bu kadar kısa sürede olmaması lazım. Ne zaman takıldığını da bilmiyorum. Ama dışarıdan görünen malzeme ile içeriden çok farklı oluyor. Lütfen baltalarınızın bakımını yaparken kampanayı da iyice içeriden bakıp gözle bir muayene edin. Bu çok güvensiz. Her an kırılabilir yükte.